Çünkü o burada bizim misafirimiz. Biz İbo Show'un burada her zaman daimi yapımcısıyız. O bizim başımızın tacı, misafirimiz. Misafir demek buradadır. Sana orada verecek bir cevabım vardı ama vermedim, veremem. Verirsem şerefsizim, veremem. Burada sen bizim misafirimizsin. Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi. Çünkü o burada bizim misafirimiz. O bizim başımızın tacı, misafirimiz. Misafir demek buradadır. Ben sana yaptığım şeyleri hiçbir zaman anlatmam. Sen bana telefon açtın mı?
Ne var?
Dedin mi abi beni dövdüler? Beni buradan kurtar dedin mi?
Şimdi bunun için söylüyorsunuz siz, ayıp değil mi?
Ben ben sana yaptığım şeyleri hiçbir zaman anlatmam. Ben söylüyorum çünkü benim sende benim sende mane, manevi hakkım var.
Hayır, ayıp değil mi? Ayıp, ayıp. Kimse beni pezevenklerin elinden almadı. Beni dövdüler adamlar. Ben aslan gibi evime gittim. Bana kimsenin hakaret etmeye hakkı yok İbrahim Bey.
Ben hakaret etmem kızım.
Hakaret ediyorsunuz.
Olur mu? Sana kıymam ben.
Geçmişte olan bazı insanların dengesizliklerini yok rica ederim.
Ben sana kıymam. Bak bak. Ben sana kıymam. Yok yok. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi. Ben sana kıymam.
Ne olmuş adamın bir beni dövmüşse?
Bak, bak şimdi.
Şimdi söylemek doğru mu sizin söylemeniz ha? Oluyor mu yani?
Serçe bile, serçe bile. Ben bir şey demiyorum.
Ee, niye öyle?
Ben diyorum ki şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Bana kimse iyilik yapmadı şimdiye kadar. Beni sadece Allah koruyor bugüne kadar. Bundan sonra da Allah koruyacak. Sizi de Allah korusun. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Güle güle. Güle güle. Allah'ın selameti başına olsun. Hadi güle güle.